Merhabalar dostlar. Yepyeni bir GTA SA mod videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün uzaylı silah ile karşınızdayım ama moda geçmeden önce istiyorsanız hemen videoya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bende uzaylı silah yok. Bu nereden geldi? Ben şaşırdım ya. Oyuna girdim, baktım önümde bu var. Çok şaşırdım kaldım. Nereden geldiyse artık. İçinden de geçebiliyorum artık. Nereden geldiği de belli değil. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ben de pompa bu uzaylı silahını çıkarmak istiyorsanız bu uzaylı silahın özelliklerini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu uzaylı silahını çıkarmak istiyorsanız ilk önce elinize bir shotgun alıyorsunuz. Aldıktan sonra Cileo mod menüsünden burada eşya kaldırma var. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra şöyle işte bir şeyler yazıyor. Gördüğünüz elinizde ama shotgun olması lazım arkadaşlar. Hala shotgun. Ondan sonra arkadaşlar bir iki el sıkıyorsunuz. Ve şöyle göstereyim. Bir iki el sıktıktan sonra yukarıda şöyle bir silah değiştir işareti geliyor. Ona bastığınızda artık uzaylı silah karşınızda oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu uzaylı silahı istediğiniz kişi istediğiniz yere gönderebiliyorsunuz. Mesela ben birisine deneyeyim. Arabalarda oluyor, eşyalarda oluyor. Şimdi sen gel. Gel. Şöyle arkadaşlar aldım. Öldü. Mesela. Başka adam yok mu? Mesela arkadaşlar bastım. Gördü arkadaşlar, şuna bastığımda yanıma çekiyorum. Tekrar bastığımda yanıma çekip tekrar basarsam bırakıyorum. Aldığımda buna bastığımda yani havaya uçuyor. Şimdi istiyorsanız. Hatta arkadaşlar almadan buna basarsanız yine ölüyor. Aldım, öldürdüm. Aldım, öldürdüm. Aldım, öldürdüm. Arkadaşlar bazıları ölmüyor nedense. Bilmiyorum, bazıları ölmüyor. Aa, öldü. Gördüğünüz gibi hepsi öldü. Aa, bu ölümsüz çıktı. Arkadaşlar çit de alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim şu anda. Yani bayağı bir eşyayı alabiliyorsunuz. Kutu aldım daha yeni. Mesela ölmüş kadını şu anda alıyorum. Mesela başka. Bunda galiba uzaylı silahı ile geldi. Arkadaşlar birazcık şehire karışalım istiyorsanız. Birazcık şehire gidelim. Orada ne var diye. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu mod çalıştırmak istiyorsanız Cileo mod lazım. Cileo modda şu anda yukarıda bir tane kart geldi. O kartta Cileo mod nasıl yapılır diye bir tane videomuz var. Onu izleyerek Cileo modu yapabilirsiniz. İstiyorsanız hemen bir şehire gidelim. Ama ilk önce şunları alayım. Gel. Uçurdum.
Şöyle. Arkadaşlar şurada bir iki el deneme yapalım. Şimdi şu Grove'lardan birazcık alalım. Ondan sonra of, uçurdum. Aa, polisi aldım. Arabayı alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabayı da alabilirsiniz. Şu anda ve şöyle sizin görebileceğiniz fırlattım. Araba uçtu. Aa, ölmüyor bu. Üst üste basarsanız adamı uçuruyorsunuz. Ha, bu da değişik bir silah olmuş işte. Bir şehre gidelim artık. Şöyle bir haritamıza girelim. Sahile gidelim. Sahil yakındaki sahile gidelim. Hemen şurada bir sahil var. Ver abi bana arabayı. Ver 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 ver. El koyuyorum, el koyuyorum. Aldığımız araba da yani birazcık kötü ya. Hemen gidelim. Arkadaşlar şunu da oraya giderken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar benim yaptığım modların hepsi sizde çalışacak diye bir şey yok. Her cihaz farklı olduğu için bazılarınızda çalışabilir, bazılarınızda çalışmayabilir. Veya arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mesela ben GTA 1.0.8 kullanıyorum. Siz de benim GTA sürümümü kullanıyorsanız sizde şöyle hata verilebilir, işte öğleleyin saat 12'de akşam gösterebilir. Çünkü benim bir sonraki cihazıma yaptım. Şöyle bir sonraki cihazıma indirdim 1.8'i. Yani saat 13 ama akşamın birini gösteriyordu. Ben de son sürüm 2.00'ını indirdim. Onda kurdum tüm modları. Yani tüm modlar onda da işe yaradı. Yani arkadaşlar sizde 1.0.8'de yaramazsa 2.00'ı indirin. Onda kurun. İşte hemen şurada.
Make it easy on yourself and run away.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar shotgun'ımız gitti. Bir yerde ateşe basınca, basmayınca bilene, hemen basıp çekince bilene oluyor.
Your heart pumps piss.
Şimdi kardeşim sen, ooo bu bayağı, aa ben bunu kaldıramıyorum.
Trucha, where you at, punk? Man, you hit like a
Aa ben bunu kaldıramıyorum.
Hey, say bye to your dentist. Ain't that a surprise? I got a gun.
Kaldıramıyorum arkadaşlar. Az sıkıyorum.
You're hitting the suelo.
Ben bunu neden kaldıramıyorum? Şöyle birazcık ileriye gideyim. Sen gel seninle bir boks yapalım.
Get ready for a knockout. Don't make me snap you, homie.
Oo, ay CJ. CJ yeniliyor. Tribünler ayağa kalktı ve CJ aldı. Evet.
Show me what you got.
Çok artistlenmişti, gününü gösterdik. Şöyle.
Huh?
Selam. Tamam şimdi sen. Aa, ateş etmiyor. Heh. Birazcık uzaktayken oluyor arkadaşlar. Oo, uçurdum. Böyle birazcık insanın.
Öldürdüm. Sen de git. Arkadaşlar insanlarla birazcık da arkadaşlar başka şeylere gidelim. Tankları yapalım mı arkadaşlar? Tankları. Hemen bir 6 yıldızı çağırıyorum ama ilk önce bir ölümsüzlüğümü yapıyorum. Yenilmezlik ve 6 yıldız. Gel. 6 yıldız yakalan olacaktı burada bir yerde. Heh, yakalan. Gel. Bir tankları kaldırmak istiyorum. Aa, geldiler bile. Hoppa. Benim silahım daha güçlü. Ben uzaylı arkadaşımdan aldım. Gel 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 gel. Hemen tank gelsin arkadaşlar. Tankla işlerini bitirelim. Çok sıkıyorlar. Helikopteri alabilir miyim? Nerede helikopter? Şimdi bak. Helikopteri. Of, bayağı kalabalık. Helikopteri dokunuyorum ama alamıyorum arkadaşlar. Siz bir ölün. Çok kaşındınız. Kaç. Hepsini öldürdüm. Bir tank gelsin. Arkadaşlar şu polisler olmasa tankı alacağım da. Tamam şimdilik. Aha geldi. Bir dakika, seni alabilir miyim? Aha aldım diyecektim. Aha tank aldım. Tank aldım. Of. Denizi boyladı. Aa yok oldum. Uzaya selam söyle. Hemen şöyle. Arkadaşlar bize 6 yıldızda çok felaket öldürecekler. Hadi görüşürüz. Hadi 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 hadi. Kendinize iyi bakın. Aa. Hadi görüşürüz. Uy, ikisi gitti. Hadi görüşürüz. Aa olmuyor, alamıyorum. Tankı alayım mı? Alamıyorum arkadaşlar. Ah, aldım bir diyecektim ki. Şuradan birazcık uzaklaşalım. Ses beni çok rahatsız etti. Sonra arkadaşlar sizlerle otobüs alalım mı? Hadi otobüs de alalım. Ondan sonra arkadaşlar kuruluma geçelim. Otobüs otogara gitmemiz lazım. Havalimanına gitmemiz lazım. GTA San Andreas'te otogar yok arkadaşlar. Havalimanı koymuşlar, otogarı koymamışlar. Onu akıl edemiyorum. Veya var, ben bilmiyorum. Otogar varsa bir yorumlara yazar mısınız? Ben bilmiyorum. Burası otogar değil çünkü bura havalimanı. Ve gel diyecektim. Yok. Bize otobüs lazım arkadaşlar.
Kendimiz oluştursak. Yani kendimiz oluşturalım. Araba menüsü desek. Buraya gel. Şöyle bus olacak. Nerede bus? Bus. Şuraya bir tane koy. Aa, yapamadım. Bir tane bus koyacağız. Tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar içinde adam olması lazım. Adam olmadan galiba alamıyoruz desem. Şöyle bir tane bus yaptım da. Aha. Benzin yerine. Aha arkadaşlar aldım. Benzin yerine tuttunuz da alabiliyorsunuz. Ve otobüsü de gönderdim. Sen de git.
Yeah, it's me. What you gonna do now?
Aa, polisi aldım. Gel gel gel. Neyse biz polisi serbest bırakalım. Los Santos'un polisleri de ölsün. Evet arkadaşlar, size modu tanıtmak istedim. İşte her şeyi alabiliyorsunuz. Mesela hani şöyle seni de atayım. Tamam, boş verin. Gerisini boş ver. Her şeyi böyle alabilirsiniz. Mesela ben yani çitleri falan da alabiliyorsunuz. Ben ilk önce Grove Street'te size göstermiştim. Ağaç alabilir miyiz? Yok, o kadar da olmaz zaten. Alırız da arkadaşlar. Alır mıyız bilmiyorum artık gerisini. Yani arkadaşlar modumuz böyleydi. Uzaylı silah modu. Bu silahla arkadaşlar istediğiniz her şeyi alıp fırlatabiliyorsunuz. Mesela aldım diyecektim. Bir daha al, bir daha al, bir daha. Polisi al. Bunu al. Bunu al. Aa, alamıyorum. Yakınımda diye galiba. Heh, aldım. Hadi uzaya selam söyleyin. Bay bay. Oo, bayağı gitti. Aa, uzaya gitti onlar, tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi siz dersiniz kurulumu yapmadan buradan bitiriyoruz. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar kurulumu ben anlatmayacağım. Siz sadece yani kurulumu izleyeceksiniz. Ama yani ben anlatmayacağım. Ben burada artık konuşmayacağım. Orada sessiz bir şekilde kurulumunu göstereceğim sizlere. Kurulumu bilenler arkadaşlar şey yapmasın, izlemesin istiyorsa. Ama kurulumu bilmeyenler ise izleyebilir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kurulumu izledikten sonra video bitiyor ama ben burada bitiriyorum. Kendim bitiriyorum. Arkadaşlar videonun sonunda iki tane video gelecek. O videoları da izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. İstiyorsanız hemen kuruluma geçelim. Görüşürüz arkadaşlar.